Herkese merhaba arkadaşlar, ben Herkule S S. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl full yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Yani videoma da like atmayı unutmayın. Bu arada üç yüz dört abone olduk. Çok teşekkürler ederim. üç yüz aboneye özel Zula altın çekilişimiz vardır. Onun da videosu gelecektir ve çekiliş için Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. İsterseniz şimdi videomuza geçelim.
Do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masaüstündeyiz. Şu an Google'a girip buradan hemen kaymakam yazıyoruz. Kaymakam yazıyoruz. Hemen aşağı aşağıda link var. Zaten açıklamaya koyacağım bu linki. Aşağı inip hemen beş saniye bekleme süreci var. Buradan dosyayı indir diyeceğiz. Dosyayı indir diyelim. Sol aşağıda zaten gördüğünüz gibi indi hemen. Buradan onu hemen masa üstüne taşıyalım. Ben bir kere yaptım. Ee, şimdi bu sekmeyi kapatabiliriz. Bu sekmeyle işimiz kalmadı. Buradan WinRAR ile aç diyoruz. Buradan kaymakam key'i hemen sağ tarafa alıyoruz. Parolamız kaymakam. Kaymakam. Enter'a tıklayıp hemen sağ tarafta gözüktü. Bu sekmeyi de kapatıyoruz. Bu sekmeyle işimiz kalmıyor. İçini açıp hemen şöyle içini açalım. Keymaker var burada. Sağ klik yapıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Buradan isterseniz ya e-posta deyin, ya e-posta yazın ya da istediğinizi sallayın benim gibi. Benim salladığım gibi. Buradan hemen tamam diyoruz. Ve Bandicam'ımız fullendi arkadaşlar. Zaten Bandicam'a girip üst tarafta Bandicam yazısı çıkmayacak ve on dakikadan fazla video çekebileceksiniz. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Şimdilik dediğim gibi bay bay.